Akif. Hayatım Perihan abla yetiştirememiş İstediğin değişikliği. Kızmazsın değil mi?
Çok güzel olmuşsun sevgilim.
Öyleyse biz gidelim artık.
Tamam. Tekin. Tekin elim acıyor, ne yapıyorsun? Tekin.
Senin bir evlilik planın var mı?
Yok.
Bir sevgilin var mı?
Hayır.
Bitki hayatı yaşıyorum diyorsun yani.
Senin?
Evlenmek isteyeceğim kimseyle tanışmadım.
Hep yalnız mıydın peki?
Değildim. İpek'e de anlattım. Kardeşim gibi sevdiğim bir arkadaşım vardı. O da evleniyor yakında. Şahane bir sevgilisi var. Kocaman bir aile kuracaklar. Çok mutlu olacak. Eminim.
Baksana buraya. Sana söylüyorum. Buraya bak. Bak. Nişanlım hamile. Bırakın gitsin. Hem ondan başka Azra'yı bulabilecek kimse yok. Eğer bulamazsa bana istediğinizi yaparsınız. Patronun nerede? Sana soruyorum hayvan herif, patronun nerede?
Yapma! Dur! Yapmayın artık yeter.
Evet.
Siz Sayın Tekin Varlik, yanınızdaki Sayın İpek Gencer hanımefendiyi hiç kimsenin baskısı ve etkisi olmaksızın eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Medeni Kanunun bana verdiği yetkiyle sizleri eş olarak ilan ediyorum. Mutluluklar diliyorum.
Looking for love in all the wrong places. Looking for love on all the wrong faces. And I, I got to, I got to keep on searching. 'Cause this ain't love that I found with you. Whispering poems you tell, you tell the tree.
Hayırlı olsun diyeceğim ama kız kendine yazık etti be.
Perihan, şu kocanı al başımdan. Zaten canım burnumda. Ayaklarım alma.
Sabit, sabit. Diline eşek arıları soksun sabit.
Tekin Bey, İpek Hanım, mutluluklar dilerim.
Sağ ol Refik.
Sağ ol Refik, sağ ol.
Annem, iyi ki geldin.
Kızım, yanında olacağım. Ne olursa olsun. Sen benim evladımsın, canım kızımsın. Sen bana babandan emanetsin. Tebrikler Tekin Bey. Eğer kızımın saçının teline bir zarar gelirse sizi öldürürüm Tekin.
Mutluluklar.
Teşekkürler.
İpek bizim göz bebeğimiz. Ona iyi bakacağından endişe etmemize gerek yok değil mi?
Yok.
Güzel.
Teşekkürler. Teşekkürler. Annene ne anlattın?
Hiçbir şey.
Yalan söyleme.
Teşekkürler. Arkadaşlarına anlattın mı? Mahir'e anlattın mı? Tüm Güneşli'yi anlattın mı?
Tekin. Lütfen.
Şu fasıl bitsin konuşacağız seninle.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Düğünlerde fenalık geliyor benim içime ya. Bir nefes alıp geliyorum.
Ne işin var burada?
Sen davet etmemiş miydin? Yanlış mı hatırlıyorum?
Giremezsin. Bas git.
Niye seni işe geri mi aldım?
Sinan.
Aşağılık herif. Kız eğleniyordu ne güzel. Nasıl sabredebilir ki bu adama?
Tamam merak etme. Senin haber verdiğini söylemeyeceğim. İyi akşamlar, geç mi kaldım?
Evet, düğünün sonuna geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Malik.
Nasıl?
Oğlum.
Bu kim ya? Ben nereden bilebilirim Çilem?
Ay çok pardon, özür dilerim. İ- İpe- İpek ben. Hani bilmiyordum ben oğlu olduğunu.
Unutmuştur, sorun yok.
Ne işin var burada?
Yolum düştü.
İpek, sen arkadaşlarını yalnız bırakma.
Kimmiş bu? Oğlu.
Ne istiyorsun? Niye buradasın?
Birden annem aklıma geldi. Nasıl öldü, neler çekti. Sonra bir de duydum ki annemin parasıyla aldığım bu villada düğün yapıyormuşsun.
Nereden öğrendin?
Ona da aynısını yapacak mısın? Hı?
Saçma sapan konuşma. Defol git buradan.
Yok, gitmiyorum. Artık buradayım, öyle kolay yakayı kurtaramayacaksın. Mutlu da olamayacaksın. Mutsuz da edemeyeceksin. Ben buradayım artık.
E ne oldu? Eğlence bitti mi? İyi. Yarın yine buradayız. Değil mi?
Bu akşam işimiz var beyler. Ona göre.
Tamamdır abi.
Eğer polise gidersen hiçbir şey elde edemezsin. Çünkü kim olduğumu bilmiyorsun. Sana tavsiyem hayatına devam etmen. Çünkü düşünmen gereken bir çocuğun olacak. Azra seni yüzüstü bırakıp kaçtı. Evleneceğin adamın ölümüne sebep oldu. Bak onun benden çaldığı malın ederi üç yüz bin falan. Muhtemelen şimdi elden çıkarmıştır. Ama onun kaybı çok daha büyük. En yakın arkadaşını kaybetti. Çilem. Ondan nefret ediyorsun değil mi? Ne diyorsun? İşte böyle. Artık özgürsün. Hem de hayatında olmadığı kadar. Hadi.
Senden tek bir şey istedim.
Ne o?
Bana yalan söyleme dedim.
Ben sana yalan söylemedim.
Annene, o polise her şeyi anlatmışsın.
Yeter ya. Yeter. Hep aynı meseleyi söyleyip duruyorsun, yeter.
Sesini mi yükselttin sen?
Yükselttim.
Bir daha bana yalan söylersen seni gebertirim.
Dene. Hadi dene. Aldıkların yetmedi zaten sana, öldür. Öldür, canımı da al benim.
Ne demek bu?
Sen benim hayatımı çaldın. Elimizde ne var ne yoksa aldın. Sen benim çocukluğumu, gençliğimi çaldın. Babamın kalbi dayanmadı. Senin yüzünden o kadar çok acı çekti ki. Bu ev kimin biliyor musun? Benim. O bağlar, bahçeler kimin biliyor musun? Onlar da benim. Bunu o kafana sok Tekin Malik.
Bu yüzden mi evlendin benimle?
Ben seni sevmeye çalıştım ama sen bana izin vermedin.
Ben sana ne kadarını verirsem o kadarını alırsın. O işler öyle kolay değil.
Hı hı. Sen öyle san. Öyle san sen. Her şey sözleşmeden ibaret sanıyorsun değil mi? Vücudumdaki yara izleriyle senin neyin var neyin yok her şeyini alırım. Duydun mu beni? İyi bir avukata bakar sadece.
Seni öldüreceğim.
Gel buraya. İpek! İpek aç şu kapıyı.
İpek arıyor. Alo İpek?
Deren, Deren beni almaya gelir misiniz?
Tamam tamam geliyoruz hemen. Hemen geliyoruz.
İpek tamam, sakin ol, geliyoruz, yoldayız. Tamam.
Aç şu kapıyı, konuşacağız.
Tekin rahat bırak beni.
İpek! Kırdırtma bana kapıyı.
Tekin git başımdan.
Aç, konuşacağız sevgilim, aç.
Ben konuşmayacağım seninle Tekin.
Aç dedim bak, kıracağım kapıyı.
Rahat bırak beni.
İpek! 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 İpek!
Aç şu kapıyı!
İpek! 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 İpek!
Aç dedim bak, kıracağım kapıyı.
İpek!
Gel buraya! Konuşacağız. Konuşmayın.
Bırak beni!
Ne, ne oldu ya? Ne yapacağız?
Öldü mü? Ben mi öldürdüm? Yok olmaz, olmaz, olmaz. Tekin Bey. Tekin Bey. Nefes almıyor. Nefes almıyor. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Telefon, telefonum yukarıda kaldı.
Çilem buraya gel. Çilem buraya gel. Ambulans çağırın. Başını tut. Başını tut. Tut, başını tut. Böyle mi? Tut, tamam. Çevir. Hadi. Hadi. Hadi.
Deren, Deren, Deren. Gel, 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 gel. İyi misin? İyi misin? Ha? İyi misin? Ne yaptık biz? Biz ne yaptık?
Hak etti.
Benim suçum. Hepsi benim suçum.
Hak etti. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Nereye gidiyorsun ya? Telefonum nerede benim? Sakin. Ben, ben katil değilim. Ben, ben katil değilim.
Sakin.
Telefonum...
Deren, Deren sakin ol.
Telefonum nerede? Baba.
Deren.
Baba telefonum nerede?
Sakin ol.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Öldürdük onu. Bıraksam seni öldürecektim. Öldürdük. Bıraksam seni öldürecektim.
Özür dilerim. Benim suçum benim yüzümden oldu hepsi.
Çok özür dilerim.
Neden çağırdın bizi buraya? Suçuna ortak olalım diye değil mi? Her şeyi planladın değil mi? Kullandın bizi.
Ne kullanmasın?
Adamla parası için evlenmeyi planlamışsın. Öldürmeyi de planlamış olabilirsin değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Ya, ya rahat bırak.
Sen ne diyorsun?
Rahat bıraksana kızı, görmüyor musun halini?
Ya sen farkında değilsin galiba. Hayatımız mahvoldu şu an.
Tek mahvolan senin hayatın sanki değil mi?
Doktorum ben ya, doktor. İnsan kurtarmak benim işim, adam öldürmek değil.
Sen anca kendini düşün be. Aman prensesimize hiçbir şey olmasın. Bittik kızım, anladın mı? Tamam mı? Bittik.
Yeter! Yeter! Yeter. Siz gidin. Bana saldırdı, ben öldürdüm. Ben yaptım. Tamam mı? Hadi. Hadi gidin.
Sen onu benim külahıma anlat ya. Kimse anlamayacak değil mi bizim burada olduğumuzu? Polis falan anlamayacak sanki. Biz bu haltı beraber yedik. Beraber temizleyeceğiz.
Nasıl yani? Ne yapacağız peki?
Ölümü gören biri artık her şeyi bildiğini zanneder. Oysa daha öğreneceği çok şey vardır.
Henüz daha çok erken. Hiçbir şey bitmedi. Daha henüz hiçbir şey başlamadı bile. Ailenin nerede olduğunu bilmek ister misin? He? Aileni bulmak ister misin? Anneni, kardeşlerini.
Artık eminim. Onlar kardeşlerim. Birlikte büyümedik. Aynı geçmişi paylaşmadık ama birlikte bir cinayet işledik. Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.